Bosna Hersek, Balkanların kalbinde yer alan, tarihle doğanın iç içe geçtiği bir ülke. Bosna Hersek'in resmi para birimi Bosna Hersek Convertible Mark'ıdır. Türk vatandaşları için 90 gün süreyle vizesiz ziyaret mümkündür. Peki Bosna Hersek'e gittiğinizde nereleri gezebilirsiniz? Hangi şehirlere gitmelisiniz? Bu videonun konusu bu olacak. Saraybosna. Osmanlı döneminden kalma başçarşı Saraybosna'nın kalbinde bulunur. Daracık sokakları, ahşap dükkanları ve meşhur Sebil Çeşmesi ile otantik bir atmosfer sunar. Burada boşnak kahvesi içmeyi ve cevapi yemeyi unutmayın. Gazi Hüsrev Bey Camii. 1530'larda Osmanlı valisi Gazi Hüsrev Bey tarafından yaptırılan bu cami, Osmanlı mimarisinin Balkanlardaki en güzel örneklerinden biridir. Latin Köprüsü. 1914'te Avusturya Arşidükü Franz Ferdinand'ın suikaste uğradığı yer olan bu köprü, 1. Dünya Savaşı'nın başlangıç noktası olarak bilinir. Tunel Spasa, Umut Tüneli. 1992-1995 yılları arasındaki Bosna Savaşı sırasında Saraybosna'ya yaşam hattı sağlayan bu tünel, bugün bir müzeye dönüştürülmüştür ve savaş döneminin izlerini gözler önüne serer. Beyaz Tabya. Saraybosna'ya hakim bir tepede yer alan bu tarihi kale 16. yüzyılda inşa edilmiştir. Özellikle gün batımında şehrin panoramik manzarasını izlemek isteyenler için popüler bir noktadır. Bjelasnica ve Jahorina kayak merkezleri. 1984 kış olimpiyatlarına ev sahipliği yapmış olan bu dağlar, kış sporları tutkunları için ideal yerlerdir. Bjelasnica 2067 metre yüksekliğiyle dikkat çekerken Jahorina ise 1916 metre yüksekliğine sahiptir. Vrelo Bosne. Saraybosna'ya yakın bu milli park Bosna Nehri'nin kaynağı olup huzurlu bir yürüyüş için ideal bir yerdir. Mostar Köprüsü. Osmanlı döneminde Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından yapılan Mostar Köprüsü, Neretve Nehri'nin üzerinde muhteşem bir manzara sunar. Koski Mehmet Paşa Camii. Mostar Köprüsü'ne yakın olan bu caminin minaresine çıkarak şehre ve nehre yukarıdan göz atabilirsiniz. Blagaş Tekkesi. Mostar'a yakın bir diğer hazine kayaların içine inşa edilmiş olan Blagaş Tekkesi'dir. Burası Buna Nehri'nin kaynağının yanında mistik bir atmosfere sahiptir. Eğri Köprü, Kriva Kuprika. Mostar'da Stari Most'un küçük bir prototipi olarak kabul edilen bu taş köprü 1558 yılında inşa edilmiştir. Sessiz ve sakin bir ortamda tarihi dokuyu hissetmek isteyenler için ideal bir duraktır. Kravice Şelaleleri. Mostar'a yakın bu büyük şelaleler yaz aylarında serinlemek için popüler bir yerdir. Travnik Kalesi. Osmanlı döneminde Vezirler Şehri olarak bilinen Travnik'teki kale muhteşem bir manzaraya sahiptir. Plava Voda. Burası Travnik'teki doğal güzelliklerden biridir ve dere kenarında huzur dolu bir ortam sunar. Jajce Şelalesi. Bosna Hersek'in en etkileyici doğal güzelliklerinden biri olan Jajce Şelalesi, şehrin merkezinde bulunur ve Avrupa'nın en büyük şehir içi şelalelerinden biridir.
Orta Çağ Kalesi. Jajce Kalesi, Bosna Krallığı dönemine ait olup tarih ve manzara sevenler için harika bir noktadır. Konjic Eski Köprüsü. 17. yüzyılda inşa edilen bu altı kemerli taş köprü Osmanlı mimarisinin güzel bir örneğidir. İkinci Dünya Savaşı sırasında yıkılmış ancak 2009 yılında aslına uygun olarak yeniden inşa edilmiştir. Arslanagic Köprüsü. 16. yüzyılda inşa edilen bu Osmanlı Köprüsü, Trebišnjica Nehri üzerinde yer alır. Mimari estetiği ve tarihi önemiyle ziyaretçilerin ilgisini çeker. Sutjeska Ulusal Parkı ve Tjentista Anıtı. Bosna Hersek'in en eski milli parkı olan Sutjeska, zengin biyolojik çeşitliliği ve Perućica yağmur ormanları ile ünlüdür. Park içinde yer alan Tjentista Anıtı ise 2. Dünya Savaşı'nda gerçekleşen Sutjeska Muharebesi anısına dikilmiştir. Pocitelj Köyü. Osmanlı döneminden kalma bu taş köy, tarihi dokusunu günümüze kadar korumuştur. Dar sokakları, taş evleri ve kalesiyle ziyaretçilerine zamanda yolculuk hissi yaşatır. Medugorje. 1981 yılında Meryem Ana'nın görüldüğüne inanılan bu tepe, Hristiyan dünyası için önemli bir haç merkezidir. Ziyaretçiler tepeye tırmanarak manevi bir deneyim yaşarlar. Bugün sizlere Bosna Hersek'te gidilebilecek yerlerden bahsettim. Eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz video önerileriniz olursa yorumlar kısmından lütfen belirtin. Yeni gelecek videolarda görüşene dek hoşça kalın.